Dünya Markası'na hoş geldiniz. Bugün Türkiye'de özellikle son dönemde artan taleple birlikte küçük ev aletleri pazarında önemli bir büyüme var. Ayrıntılarına bakacağız. Hem de büyük şehirlerde artan e, ulaşım talebiyle birlikte artık scooterlar da önemli bir ulaşım aracı haline geldi. Üretimde, ihracatta nasıl bir tablo var? Bugün Goldmaster C E O'su Sayın Sinan Bora ile birlikteyiz. Sinan Bey merhaba, hoş geldiniz yayına.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Teşekkürler. Ben önce küçük ev aletleri pazarıyla başlamak istiyorum. Şimdi e, özellikle artık insanların evinde kullandığı aletlerin daha fazla değiştirilir olduğu bir dönemdeyiz bu salgın sürecinden sonra. E, iki bin yirmi ikide hem bu enflasyon etkileriyle birlikte e, hem de biraz daha taşınmaların da artmasıyla sizin pazarınıza bunun etkisini nasıl görüyorsunuz? Nasıl bir değişim var sekiz aylık süreçte?
Evet, küçük elektrikli ev aletleri her zaman biliyorsunuz canlı bir pazar olmuştur. Her zaman hareketli bir pazardır ve bence Türkiye'deki dinamikleri de göstermesi açısından da önemli bir pazar. Her ne kadar ismi küçük olsa da verdiği etki büyük bir sektör. Çünkü insanların ülke içerisindeki hareketlenmelerinden bile etkilenen bir pazar. Şöyle diyebiliriz. Evet, birim fiyatları biraz yükselmesiyle adetlerde zorlanma olmasına rağmen dediğiniz gibi özellikle okulların açılma e, sezonunun gelmesi e, ülke içerisindeki hareketliliğin artmasına sebebiyet verdi. Öğrenciler bir yerden bir yere taşındı, e, yeni yerlere taşındılar, okulların olduğu yerlere taşındılar ve o elektrikli ev aletleri pazarına hareketlilik getirdi. Bu arada e, bildiğiniz gibi e, ev sahiplenme oranlarının, kiralama oranlarının da hareketli ve canlı olması yer değiştirmeleri de arttırdı. Bu da elektrikli ev aletlerine e, olumlu bir e, e, aksedi. Üçüncüsü de yabancılar. Görüyorsunuz, bildiğiniz gibi Türkiye'de e, hatırı sayılır e, derecede yabancı ülkelerden gelip yerleşen, burada ikamet eden ve belli bir süre yaşayan insanlar doğdu. Bunlar da pazarın hareketli olmasını sağladı diyebiliriz. Bu nedenle şanslı bir e, konumda olduğumuzu düşünüyorum. Hem sektör olarak hem de ülkenin jeopolitik durumu olarak.
E, ihracat açısından peki ne görüyorsunuz? Yani şimdi aslında tabii ihracat diyoruz ama e, turizmin de çok büyük bir etkisi var. Yani turizm için özellikle gelen yabancıların, yani bu sene önemli bir e, turizm talebi var. E, onların da aslında burada alışveriş tarafında e, daha fazla perakende tarafını etkilendir, etkilediğini görüyoruz. E, dolayısıyla ben ihracat kısmını da sormak istiyorum. Yani ihracatta da önemli bir artış var. Ağırlıklı pazarlar e, şu an nereler?
Evet. O zaman ikiye ayırayım. Bir turizm açısından, turizmin küçük elektrikli ev aletlerinin etkisini, bir de ihracatı e, ikiye bölerek anlatayım.
Hı hı.
Turizmde hakikaten sizin söylediğiniz gibi yakın ülkelerden gelenler olduğu gibi uzak ülkelerden gelenler de artık Türkiye'den alışveriş yapıyorlar. Özellikle bu arada üçüncü bir etken de e, sınır, e, Bulgaristan, Yunanistan ve e, bu tarafa geldiğimiz zaman Irak, Suriye gibi ülkelerdeki sınır ticareti hakikaten yükseldi. Bu birinci sınır ticaretinin yükselmesi e, ülkeye ciddi bir döviz katıyor ve biz de buna memnuniyet duyuyoruz. İkincisi, e, uçakla da gelse uzaktan gelip burada e, bir hafta, iki hafta, üç hafta kalan misafirlerimizin, turistlerin Türkiye'den de alışveriş yaptığını görüyoruz. Çünkü Türkiye hakikaten hem kaliteli mal e, üreten hem de bunu makul fiyatlara satan bir ülke olduğu için iki haftalığına bile olsa, bir haftalığına bile e, olsa gelen turistlerin alışveriş yaparak e, döndüğünü e, görüyoruz. Bu da sevindirici bir gelişme. E, bu nedenle turizmin bu yıl iyi geçmesi, hepimiz görüyoruz, yaşıyoruz. Her gittiğimiz yerde turistleri görüyoruz. Bu yıl iki bin yirmi iki yılında turizmin iyi geçmesi bence küçük elektrik aletleri gibi, tekstil gibi, züccaciye gibi sektörlere pozitif yansıdı. Bu işin turizm kısmı. Biraz da gelip ihracattan anlat, e, anlatırsam da ihracatta e, şu anda gündemdeki bilgi globaldeki resesyonun e, etkinin olacağı konusunda burada hak veriyorum ama burada da e, bizim gibi firmaların yapacağı, e, yapacağı e, birazcık e, pazar çeşitlenmesi. Bildiğiniz gibi şu anda Avrupa'nın önümüzdeki kara kışta etkileneceğini ve burada e, bazı sorunlar çıkacağını her yetkili tarafından e, dillendiriliyor. Bu durumda bizim gibi ihracatçı firmalar hemen rotalarını daha önce çalışmalar yaptığımız için Afrika pazarı, özellikle Güney Amerika pazarı, buralarda hareketlerin daha fazla olduğunu görüyoruz. Buralara çevirmek e, gerektiğini düşünüyorum. E, hatırlarsanız daha önceki programlarda hep konuşuyorduk. Hep derdim pazar çeşitlenmesine gitmek lazım. Sadece Orta Doğu ve Avrupa'ya da kalmamak lazım. Çünkü ileride bunların bize getirisi çok olacaktır diye. Hakikaten daha önce Afrika pazarında ve Güney Amerika gibi pazarlarda, Asya pazarlarında uğraşan arkadaşlarımızın burada sonuç aldığını görüyoruz. O ülkelerde Türkiye'ye eskisinden daha fazla yakın davranıyorlar ve bakıyorlar. E, bu arada Çin'i de işin içine entegre edersem, Çin'de biliyorsunuz şu anda e, ikinci çeyrek büyümesi iyi gelse de üçüncü çeyrek büyümesinin Çin'de de yavaşlayacağı ve bu durumda eskisi gibi büyük büyüme olmayacağını görüyoruz. Çin hükümeti çok çeşitli te- teşvikler veriyor arttırsın diye ama bu yeterli olmayacaktır. Çin'deki yavaşlamanın bize olumlu katkı sağlayacağını düşünüyorum. Her, çünkü ne olursa olsun bir e, pazar soğuduğunda bunun ihracata etkisi olumsuz da olabiliyor. Üretim hızı ve üretimin maliyeti açısından. O nedenle Çin'deki yavaşlamanın da bizlere fayda olacağını düşünüyorum. Hep birlikte ihracatta bütün sektör olarak gözümüz kulağımız farklı pazarlara e, açılmak olmalı. Biz bu konuda yoğun e, çaba sarf ediyoruz.
Sinan Bey, şimdi ben e, aslında bu artan üretim talebinin sahadaki yansımasını sormak istiyorum size. Şimdi hem bu Çin'deki yavaşlama, e, bu sıfır Covid politikası, hem salgın sonrası biraz Asya'ya azalan güvenle birlikte ya da pazarın tek çeşitlendirilmemesi hikayesi Türkiye'ye nasıl bir artı olarak geri döndü? Üretim tarafında e, ihracat talebi e, olarak bakıldığında yakın coğrafyalarda ne görüyorsunuz?
E, bunu sahadaki yansımaları özellikle tabii yani yabancı yatırımcılarla da e, siz sürekli muhatapsınız.
Evet.
Dolayısıyla yabancı yatırımcı gözünden de Türkiye e, üretim anlamında nasıl görülüyor şu an?
Tamam. Önce bizim sektörümüz açısından söyleyeyim.
Hı hı.
Hakikaten e, civar ülkelerden, e, hatta uzak ülkelerden şu cümleyi çok duyuyoruz. Bunu herkes duyuyordur ama bir, bir daha ifade etmekte fayda var. Biz şu şu ürünleri Çin'den alıyorduk ama artık sizin dediğiniz gibi Asya'ya veya Çin'e olan bazı güven kayıpları, e, oradaki sıfır e, Covid politikasının hala devam ediyor olması, tedarik zincirinin bozulmasının fiyatları yükseltmesi, fiyatları yükseltmesinin enflasyona olumsuz katkıları nedeniyle artık yurt dışındaki alıcılar açık açık biz Çin'e bağlı kalmak istemiyoruz. Bu konuda da en doğru alternatif tedarikçinin de Türkiye olacağına inanıyoruz. Sizin ürünlerinize de güveniyoruz, kalitenize de güveniyoruz. Hizmette de e, sizler Çin'e göre çok daha öndesiniz. Bu nedenle biz sizinle alışveriş yapmak istiyoruz. Doğrudan e, bunları hakikaten alıyoruz. Bunu çok açık yüreklilikle söyleyeyim. E, ve tabii ki bunu söyleyen alıcılar da var, söylemeyen alıcılar da var. Ama bizler iş dünyasındaki insanlar bunu birebir görüşmelerimizde, e, ülke dışında ziyaretlerimiz veya onların geldiği ziyaretlerde yaşıyoruz, görüyoruz. O yüzden bunu bir tarafa koymak lazım. Hakikaten burada bir avantajımız var. Bu avantajı da çok konuştuk zaten son iki yıl. E, şeye de çevirdik. Bu arada fırsatı da çevirdik. Ben e, hiçbir şekilde sadece konuşmada kaldı, sadece böyle bir bilgi var ama bunu değerlendirdik mi diye soranlara evet değerlendirdik diyorum. Neden? Görüyorsunuz e, Avrupa'da resesyona doğru yaklaşılıyor. Almanya, İngiltere neredeyse sıfır ve eksi büyümeler açıklıyor. Biliyorsunuz Amerika iki kez arka arkaya eksi büyüme açıkladı. Üçüncüsünün de eksi gelmesi bekleniyor. Oradan şuraya geleceğim. Bu dış pazarlarda bu kadar eksi büyümeler varken nasıl oluyor da Türkiye'nin ihracatı çok e, ciddi derecede düşme kaydetmiyor? İşte bunun nedeni Çin'e alternatif olma e, söylemlerinin son iki yılda gerçekten realize olması. Ben diyorum e, hem mobilya sektörü hem tekstil sektörü inanın kapasite yetiştiremiyorlar. Küçük elektrikli ev aletleri sektörü de bunlara yetişmeye çalışıyor. O nedenle somut söylemek istiyorum. Hani iki üç yıldır ben de çok katıldığım programlarda evet burada bir fırsat var, burada bir fırsat var. Çin'e karşı biz iyi bir alternatifiz dediğimizin realize olduğunu, bunun şu anda yaşandığını, dünya pazarlarında resesyonun başlamasına rağmen Türkiye'de ihracatçıların bu konuda hala satışlarını e, diri tuttuğunu görüyoruz ve fırsatı çevirdiğimizi düşünüyoruz. Tek bir şey kalıyor geriye.
Hı hı.
Ona ekleme müsaade edin. Tek bir şey kalıyor. Bunu sürdürülebilir yapmak.
Evet.
Hakikaten e, geldik, bu konu buraya geldi şimdi. Bunu nasıl sürdürülebilir yaparız? Çin e, nakliye fiyatlarının geri gelmesiyle veya oradaki devlet teşviklerinin artmasıyla e, tekrar eski gücüne döndüğünde, e, eski ihracat gücüne döndüğünde biz nasıl olur da elde ettiğimiz pazarları kaybetmeyiz? İşte ana soru bu. Buraya geldik.
Hı hı.
Ben de bunu da üzerinde çalışmamız gerektiğini, müşterilerimizi elimize tutmamız gerektiğini, hizmet kalitemizi hiç düşünmememiz gerektiğini, yeni ürünler, tasarımlar yaratmamız gerektiğini söylüyorum. Hepimiz antatız. Şimdi e, ikinci fazla e, buna emek harcıyoruz. E, sürdürülebilir ürünler, enerji tasarrufu ürünler, bunu belki siz soracaksınız ama artık zamanımız tasarruf zamanı olduğu için enerji tasarrufu ürünlere geçişin olacağını dünya pazarlarında inanıyoruz.
Şimdi Sinan Bey, ben aslında şöyle bir şey sormak istiyorum size. Bunu hem e, iç pazar için soracağım hem de dışarısı için. Şimdi çok güzel anlattınız ihracatı, işte üretim vesaire. E, ama ben mesela şunu merak ediyorum. E, iç pazar için tabii bu ayrı, bu soruyu ayrı soracağım. Önce enflasyonun, yani dünyadaki enflasyonun ve artan maliyetlerin size etkisini sormak istiyorum. Bunu ayrıca içerideki tüketici için soracağım ama ihracat pazarlarınızda ne görüyorsunuz? Bu dünyadaki enflasyon artışı ve maliyet artışlarının satışlarınıza yansıması nasıl?
Evet, dünyada, bütün dünyada enflasyon e, eskiden bizim başımızda olan bir sorun, bütün dünyanın sorunu olmaya devam etti. Bizim artımız daha bu konuya alışığız. Avrupa, Amerika alışık değil. O yüzden o, o taraftaki tüketici davranışlarının evet hakikaten bozulduğunu görüyoruz. Frene bastığını görüyoruz. Bu durumda aslında bizim gibi dev global markalara alternatif, iyi ürün üretip makul fiyatlara ürün yapan şirketler, markalar ve ülkeler için bir avantaj olarak görüyorum. Bilirsiniz küçük elektrikli ev aletleri ve buna yakın pazarlarda dünyadaki global markaların çok ciddi etkisi oluyor. Çok ciddi pazar payları oluyor. Tüketici sadece o markaların iyi ürün yaptığını zannederek onlara akın ediyor. Halbuki orta boylu, kaliteli iş yapan, kaliteli hizmet veren e, bizim gibi marka ve ülkeler diyorum. Ben ülkeyi de katıyorum.
Evet.
Türkiye'de bir marka aynı zamanda.
Doğru.
Bu ülke, bu marka ve ülkelere e, şans tanımıyorlardı. Diyorlardı ki yok kardeşim ben global marka alacağım, kafam rahat etsin. Hep biz diyorduk ya hayır lütfen bizim ürünlerimiz de iyi, bizim markalarımız da iyi, hizmetimiz de iyi diyorduk ama daha zor şans buluyorduk. Çünkü ön yargıyı kırmak hem markalarımız hem Türkiye açısından siz de iyi biliyorsunuz ki ön yargıyı kırmak çok zor.
Doğru.
Hep kafalarda bir ön yargı var. Şimdi ben enflasyonist dönemin belki de bizim gibi marka ve ülkelere bir fırsat getirdiğini düşünüyorum. Neden? O zaman belki enflasyon dönemi yaşayan ülkeler diyecekler ki ya bir dakika ben global markaya yüz birim para ödeyeceğime yetmiş beş birim, yetmiş birim, seksen birim ödeyip bir de şu markayı, şu ülkenin ürününü tercih edeyim. Belki orada çok daha iyi fırsatlar görürüm diyecek ve deneyecek. Denediğinde bir bakacak ki ya ben globale de bu kadar, global markada da bu kadar fazla marka para vermeme gerek yok. Marka değerine de bu kadar para yatırmama gerek yok diyecektir diye umut ediyoruz.
Hı hı.
Bunun da başladığını özellikle Avrupa'da, Amerika'da da başlayacağını düşünüyorum. Dikkat ederseniz online'da Avrupa'daki, Amerika'daki online pazarları şöyle biraz baktığınızda Global olmayan markaların da yukarılar sıralara çıktığını görüyorsunuz. Bence bunda artık tüketicinin enflasyon altı, altında birazcık etkilendiğini ve bu nedenle de başka markalara e, paranın değerini veren, kaliteli iş yapan ama çok büyük fiyatlara e, fiyatlar koymayan markalara şans verdiğini görüyorum. Ben bu Türkiye'de de böyle olacağına, olacağına inanıyorum.
Biraz daha fırsat getirdi. Şimdi bunu biraz iç pazar için sormak gerekirse, şimdi bizim iç pazarda biliyorsunuz enflasyonda da dinamiğimiz farklı.
Evet.
Ee, ama bunu tabii mobilya ve küçük ev aletleri tarafında da siz e, daha iyi biliyorsunuz ama gözle görülür bir değişim var. Yani şöyle, biz daha gelenekçi bir toplumuz ve e, özellikle ev eşyalarını eskiden daha uzun yıllarda değiştirirdik. Şimdi bu küçük ev aletlerinde de bence e, nüfusun da biraz gençleşmesinin etkisi var bunda.
Doğru.
E, işte o e, nesil farkının da etkisi var. İnsanlar teknolojik aletleri gördükçe e, daha yenilerine e, daha kısa sürede değiştirmeye başladılar.
Doğru.
Yani eskiden daha uzun yıllarda değiştirdi bunlar. Artık öyle değil. Yani e, bir çay makinesi alıyorsunuz. Şimdi konuşabileni çıkıyor.
Doğru.
Size haber vereni çıkıyor. Diyorsunuz ki ya ben bunu da alayım. Eskisi gibi bir değişim e, sürelerinin artık uzun olmadığını görüyoruz. Yani ama tabii bir yerde içeride enflasyon var, fiyat artışı var. Ama buna rağmen tüketicinin erişilebilir ürünleri de mesela talep ettiğini görüyorum ben en azından. E, dolayısıyla burada tüketici davranışlarının e, hem fiyatlara yansımasını hem bu teknolojik ürünlerin etkisini nasıl görüyorsunuz?
Evet, siz hakikaten çok güzel özetlediniz. Çünkü bir tüketici olarak aynı davranışları sergiliyorsunuz ve gözlemliyorsunuz. Ee, Türkiye'deki tüketiciler eski nesil e, biliyorsunuz seksenler doksanlar kuşağı daha konservatifti ve e, iyi ürün alayım, uzun yıllar kullanayım diyordu. Yeni nesil doksan iki binlerden sonra e, gelen nesil de hayır, ben işimi görsün pratik bir şekilde, daha sonra ben bunu yenisiyle değiştiririm diyor. Bu özet gayet doğru. Ama enflasyonun gelmesiyle e, belki burada hafif değişiklikler olacak. E, öncelikle insanlar artık e, ürünlerin e, pratik olarak e, kullanılması yanında bence e, biraz daha uzun dönem kullanılmasının tekrar yeri geleceğini düşünüyorum. E, genç nesili buna alıştırmak zor olsa da enflasyon e, bunu öğretecektir diye düşünüyorum. Özellikle birim fiyatı yüksek ürünlerde.
Hı hı.
E, tabii ki birim fiyatı bin liranın altındaki ürünlerde halen bu alışkanlık yok ama e, birim fiyatı iki bin lira, üç bin lira, dört bin lira olan ürünler var. E, küçük elektrik ev aletleri pazarında. Bu pazarda ben bir kere alayım, uzun süreli kullanayım, hem de artık elektrik faturaları e, evin önemli bir e, gideri haline gelmeye başladığı için ben e, dikkatli seçeyim, biraz daha üzerine düşeyim, biraz daha bakayım özelliklerine. Hem enerji tasarrufu olsun hem de ödediğim parayı değecek ürünler olsun demeye başladığını hissediyorum.
Hı hı.
Sizin söylediğiniz özet çok doğru. Pandemide bu yaşandı ama pandemiden sonra bütün dünyada olan enflasyon etkisinin Türkiye'de de hissedilmesi nedeniyle ben tüketicilerin biraz daha bilinçlendiğini görüyorum. Evet, çok haklısınız. Sizler de bizler de yaşıyoruz. iki binden sonra doğan kuşağa bunu öğretmek çok zor.
Ama e, belki de e, Türk e, aileleri gelenekseldir. Hala e, Türkiye içerisindeki aileler bilgi paylaşımı olarak hep evlerimizde bunları konuşuruz, çocuklarımıza anlatırız. Ben Türkiye'nin bu konuda daha şanslı olduğunu, Avrupa'dan olduğunu düşünüyorum. Ve Türk ailelerinin içerisinde yaşayan iki binden sonraki doğan çocuklar her ne kadar internetin etkisiyle dışa, dıştaki etkenlere bağlı olsa da Türkiye'deki bu tasarruf kültürünün, parasını dikkatli harcama kültürünün her zaman bir tık önde olduğunu Avrupa'dan ve Amerika'dan olduğunu görüyorum. Bu nedenle ben tüketicide enflasyonla birlikte daha uzun kullanayım. Sizin dediğiniz gibi bir yılda çay makinemi değil, değiştirmeyeyim de üç yılda değiştireyim. O yüzden ben buna altı yüz lira, yedi yüz lira, sekiz yüz lira vereceksem bari iyisini alayım, üç yıl kullanayım dediğini görüyorum, hissediyorum. Son altı ayda bu değişim başladı. Bu da işini iyi yapan, düzgün yapan, kaliteli yapan ama bunun da farkını e, makul şekilde ortaya koyan markalar için bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Ama zaten Türkiye'de bu tür markalarla kalkınır. Yani iyi iş yapıp, iyi ürün yapıp bunu makul fiyata satan markalarla e, kalkınır. Yoksa ucuz yapayım, çok düşük fiyata yapayım, kalitesine de önem vermeyeyim olan markalarla ne iç piyasa büyür ne de ihracat büyür. O yüzden doğru yer
Tabii o zaman da neden ihracat artmıyor deriz o zaman da, işte bu kadar uğraşırız ama e, asıl kaliteli ürün.
deriz. Çok doğru. Çok. Evet.
Şimdi e, Sinan Bey, sürem daraldı. Ben e, hızlıca bu sanıyorum e, scooter üretimi de yapıyorsunuz. E, biraz orayı da sormak istiyorum. E, sonra bu ısıtıcı talebini de soracağım ama e, önce bu e, son dönemde özellikle işte e, tabii yurt dışında çok uygulanan modeldi. E, birçok girişim geldi buraya.
Evet.
E, bunun bir talebi var artık, özellikle büyük şehirlerde. Malum ulaşım çok büyük dert. E, dolayısıyla bu da bir alternatif oldu. E, ama ben e, yani bilmiyorum ne dersiniz, bireysel scooter'ın da çok arttığını görüyorum. İnsanlar artık hani kiralama evet var ama bireysel olarak da bunu sahipleniyorlar. E, dolayısıyla bu talebi, üretimi şu an nasıl görüyorsunuz? Pazarda bir büyüme beklentisi var mıdır?
Evet. Ee, güzel bir noktaya e, bastınız. Çünkü hakikaten kişisel kişisel e, noktada e, bir yerden bir yere transfer Türkiye'de bence e, gelecekte daha da e, konu olacak. Çünkü hakikaten üç kilometre, beş kilometre, iki kilometre, on kilometre mesafelerde hep bizim bir işi oluyor. Hakikaten benzin fiyatlarının, mazot fiyatlarının yükselmesi nedeniyle e, arabası olan bile bu kısa mesafelerde işini arabası da görmeye çalışıyor.
Hı hı.
E, burada Türkiye'de biliyorsunuz e, çok aşırı derecede kışın, karın, yağmurun olmadığı bir ülke. Kuzey tarafı olabilir ama güney tarafı popülasyonun belki de yüzde altmış yetmişi çok aşırı yağışların olmadığı, yani scooter gibi outdoor dediğimiz araçların çok rahat kullanılabildiği bir e, ülkede yaşıyoruz. Bu nedenle kısa mesafelerdeki, hatta yirmi otuz kilometreye giden mesafelerde olduğu için motorlara geçmeden, bakın daha motora geçmeden yirmi otuz kilometre mesafelere geldiği için scooter gibi elektrikle e, çalışan ve e, kesinlikle e, enerji tasarrufu sağlayan bir e, gider kısıtlamasında da yardımcı olan ürünlerin hem dünyada hem Türkiye'de artacağına inanıyoruz. Biz buna, bu nedenle bu alana yatırım yapıyoruz. Bir de biz biliyorsunuz Goldmaster aslında bir elektronik firması.
Evet.
Biz elli yıllık, kırk sekiz yıllık bir firmayız ve yaklaşık olarak kırk yıldır Türkiye'de elektronikle iştigal eden bir firma olduğumuz için bu alan zaten bizim deneyimli olduğumuz, iyi bildiğimiz, odaklanacağımız alanlarda biri olduğu için biz burada ön ayak olduk. Ve e, dünyadaki gelişmelerin, Türkiye'de gelişmelerin de mikro mobility deniyor buna. Onu da e, bizi izleyen e, izleyicilerimizi aydınlatalım. Mikro mobility, insanların bireysel olarak bir yerden bir yere giderken kendi e, ufak araçlarını kullanması. Bunun çok daha ileride farklı e, versiyonlara çıkacağını e, göreceğiz.
Hı hı.
Biz de bu alanda yatırım yapan, üretim yapan, e, bu konuya hakim olan, Ar Ge yapan, teknoparklardaki Ar Ge e, ekipleriyle çalışıp bu konuya kafa yoran bir şirket olma yolunda ilerlediğimiz için e, bu konuda hem e, bilinçliyiz hem de civarımızdaki tüketicileri bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Hakikaten bunun Türkiye'de uzun vadede olumlu bir katkısı olacak. Bunu birkaç yıl içerisinde hep beraber bu ekranda yaşayacağız, göreceğiz, anlatacağız.
Ee, Sinan Bey, ben son olarak bu ısıtıcı talebini de sormak istiyorum. Avrupa'nın yaşadığı bu enerji krizi nedeniyle e, Türkiye'den ısıtıcı e, satıldığına dair, ihracatın arttığına dair bir takım haberler çıktı. E, sahadaki son durum nedir?
Evet, son durum hakikaten biz de beklemiyorduk. Bu klasik, hani herkesin bildiğini söylemek istemem ama Rusya'nın Avrupa'ya doğalgazı keseceğini daha dün haber yaptınız sizler de biliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Rusya dün de keseceğini iletti. Hakikaten Avrupa hemen erkenden önlem aldı. Doğalgaz olmadan nasıl elektrikle ısınırız veya kömürle, odunla ısınırız demeye başladı. Bu durumda da yine koşacağı, geleceği yer Türkiye oldu. Ee, bir taraftan sevindirici bir gelişme, bir taraftan da E, tabii bunun son dakikaya kalması üzücü. Herkes e, şimdi Türkiye'den ısıtıcı talebinde bulunuyor. E, ve Avrupa erkenden önüme ve biliyorsunuz Avrupa erken kışa giriyor. Yani biz Eylül'de Türkiye'de, İstanbul'da bile çok havalar güzelken Eylül'de biliyorsunuz e, Avrupa artık soğumaya başlıyor. İş geldi, son dakikaya kaldı. Talepler yoğun. Ben sektörden de biliyorum.
Hı hı.
Küçük elektrik vaatlerine giriyor zaten ısıtıcı pazarı.
Hı hı.
Ee, biz de bazı ısıtıcılar yapıyoruz. Başka tür ısıtıcı yapan arkadaşlar da var. Yoğun talep aldıklarını görüyorum. Hazırlandıklarını görüyorum. Bir kısmı yetiştiremediğini görüyorum. Hatta e, ilginçtir, bu yıl Türkiye iç pazarda bile ısıtıcı darlığı yaşanabilir. Yani bunu da şimdiden söyleyeyim.
Öyle mi?
Çünkü evet, çünkü neden? Avrupa'ya, özellikle Almanya, Hollanda, Belçika, e, Polonya gibi yerlere e, ihracat çok artarsa ısıtıcı talebi yaşanabilir. O yüzden insanlar hem ellerindeki ürünlerin kıymetini bilsin, eğer eksikleri varsa da erkenden, çok panik yapmadan, yavaş yavaş ihtiyaçlarını son dakikaya bırakmadan e, gidermelerinin tavsiyesinde bulunuyorum.
Teşekkür ederim Sinan Bey, değerlendirmeleriniz için, güzel sohbetiniz için sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diyorum.
Goldman